Yapalım.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. elli abone özel. Yalnız kurt oynuyoruz. Ee, bir de duello. Normalde yetmiş abone de gelecekti.
Evet arkadaşlar.
Ben kıyamadım. Başlayalım. Bundan önce Emre'yi duello'da yendim. ikiye bir. Ee, üç tur yaptık. iki bir ben yendim. Beşli beşli turlarda. Bir tanesini Emre beş iki yendi. Ben bir tanesi beş bir Emre'ye yendim. Bir tanesi de beş dört yendim.
Evet arkadaşlar.
Klasik bizim.
Burada kimse yok.
Allah. Emre iki kere vurdu, ikini öldürdü. Bana, ben Emre'ye bir headshot atacağım var ya. İzleyin.
Hesap açacağım arkadaşlar Efe'ye.
Aga. Üf, headshot'a bakın.
Yok ya.
Headshot'a bakın bak. Bunun babası Aynen headshot değil.
Hesap değil ki.
Abi, headshot birinci vuruşu mu? C V D ise C V D. C V D Dragon. Tamam.
Dragon gibi davranıyoruz arkadaşlar.
Abi Dragon üstten çok iyi vuruyor. Allah, ben oradan bekliyorum geleceğini. Geçmemişsin oradan. Abi. Allah abi. Taramalıya dönüştürecektim tüfeğe. Onu unuttum. Abi. Birinci turu yenebilirsin Emre ama.
Vektör, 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 vektör. Vektör bir tanesi için de ikili oldu arkadaşlar. Bir tanesi için... Ha. İkili yapabiliriz arkadaşlar. Efe'yi öldüreceğim arkadaşlar.
İzleyin arkadaşlar.
İzleyin arkadaşlar. Efe'yi nasıl öldürüyorum?
Üf.
Öldü mü arkadaşlar?
Dur, Emre'nin yanında değil. El Fatih. Abi şöyle ikili şuradan.
Arkadaşlar Efe'yi öldü.
Aynen aynen. Hayalinde mi? Allah. Emre bak çok bomba atıyor. Emre bu insan. Ama ben bomba. Arkadaşlar. Cemam Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan. Sizin için. Bütün takipçilerim için. A V M ve Alev Silahı. Hadi bakalım.
Aleyküm.
Tamam hadi bakalım şimdi. Nasıl vurulur? Eğitim veriyorum arkadaşlar. Allah. Heyecanlandım. Üf, abi nasıl vurulur eğitimi benden olsun ya. Eğilip duruyorum ben de.
Neydi o mutfağın vazgeçilmez lezzeti olmuş kebabı yer alırken on yedinci sırasındaysa dışarıda.
Abi işte oyunda böyle oluyor.
Vurdum.
Çok kolay. Emre çok kolaysın lan. Arkadaşlar sizin için kazandım bunu. on dakikalık video olsun bence. Çok olmasın, sıkılırsınız sonra. E çok istiyorsanız onu da yaparız. Ya bir saatlik falan video da yapabiliriz. Başka ne oyunları falan nasıl bir e, şeyler yapalım onu da söylemeyi unutmayın. Yani yorumlara yazmayı unutmayın.
Hadi bak.
Bak şimdi. iki yüz, iki yüz abonede söz P U B G oynayacağız. Emre ile V S açacağız.
He?
iki yüz abone diyorum P U B G oynayacağız.
Ne?
iki yüz abone diyorum P U B G oynayacağız.
Hı hı.
Allah. Abi yanından geçti ama. İyiydi. Abi benim daha şeyim var. Uçağım. Oha. Ben bunu bilmiyorum.
Vurdum arkadaşlar.
Aynen vurdun kardeş. Ben vurdum. Arkadaşlar çok güzel vuruş oldu. Şimdi ben seçiyorum. A V A V M yok. Ağaç mı? Şunu seçiyorum.
En iyi fiyatını dilediğiniz D-Diamond'la değiştirin. D-Diamond, kıymetini
Allah. Üf, headshot'a gel.
Hile var.
Aynen hile var, hile.
Hile hile.
Raporla hadi.
Hile var ama.
Tamam hile var. Aynen hile var.
Hile var ya.
Raporla o zaman.
Belki adam sen orada.
Lan neredesin? Yemezler de. Öldürdü işte. Senin gücünü bildiğim için bile evet, yemezler. O özel gücünü. Abi benim de koşma seçsin de. Bu karakterin gücünü seçemiyorum. Neden onu seçmem nasıl imkan olabilir? Onu söylemeyi unutmayın bu arada. Seni seçeceğin şeyin ta anasını başını karısını karısını karısını. Abi. O zaman Prime açalım hadi. Abi ölme. Nasıl vurdum? Abi. Göz sallıyor. Toto sallıyor. Toto toto. Toto toto toto. Hayır bunu seçmem.
Bıçak.
Bıçak. Parafal. Al bıçağı. Abi göremiyorum. Öf.
Hile hocam ya. Ben o tarafa gittim.
Aynen. Raporla.
Hile var.
Evet hile açtım raporla. Şaka yapıyorum. Hile açmadım ki. Aga. Güçsüzsün diye.
Satürn'ü Satürn'ü.
Oha, ben şuraya gittim. Nasıl öldürdün?
Hani nerede?
Hile var. Hile var arkadaşlar. Hadi başlat.
Emre'yi yendim iki defa, ağlıyor. Hile var diyor. Ben ne diyebilirim? Hile falan yapmadım, yemin ederim. Noob olduğu için Emre. Emre noob değil aslında. Çok iyi oynuyor. Bazı maçlarda o beni kurtardığı da oldu. Yani güzel vuruşları da var. Ama bana karşı oynayamıyor işte. Çünkü ben daha iyi. Al A V M'yi, bir de S K S'yi al. Oha. Abi ne oldu buna?
Ne?
Hile. Aynen hile. Çok hile. Ben de öldüm bak. Abi bu ara hile deyip deyip duruyor. Ben elimin emeğiyle alıyorum. Hmm.
M beş yüz.
M beş yüz. Aa. Şey git. M beş yüz ne oldu? Abi. Hassasiyet öyle. Öyle. Direkt hepsini fulllemiştim, ne olmuş? Vallahi. Evcil hayvanımı çağıracağım. Üçüncü seviye o da. Daha dedim max seviye diye. Ora tabi, ora tabi.
Orada bir, orada bir, şurada bir. Abi mermi doldurana kadar ebesi kadar öldürüyor beni.
Ev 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 ev.
Aynen. Emre. Groza'yı seç. Groza. Groza. Bir de P doksan. Ya da A K kırk yedi seçebilirsin. Senin seçeceğin şey. Neyse o da iyi. Onunla vurmayan da neyse.
Hile.
Aynen. Abi hile deyip deyip duruyor ya. Hile değil. Ya benimle versus atmak isteyen gelebilir. Ağzının payını verip göndeririz. Eyvallah. <laughs>
Word.
Aynen aynen. Bir tur yeniyor diye. Hatırla. Öncekileri ben yendim.
A V M. Ve takip edin.
Abi. Abi bu tur yenilsek bir şey olmaz yani. Bir tur yenilmişiz. Bu kadar yaptığımız yeter bence video. on beş dakika oldu. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorsanız beğenip like atabilirsiniz. Bye bye Geronimo.